24 ekranlarından yeniden merhaba, ben Elif Akkaya Küter. Uzun bayram tatilinin ardından ilk işlem gününde kahve molasıyla karşınızdayız. Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmelere bakacağız. Büyümenin öncü göstergesi imalat sanayi satın alma yöneticileri endeksinde Haziran performansı belli oldu. Endeksteki büyüme oranı Temmuz 2021'den bu yana en yüksek hızla ölçüldü. İstanbul Sanayi Odası Satın Alma Yöneticileri Endeksi Haziran'da üst üste 3. ayda da 51,5 düzeyinde gerçekleşerek imalat sektöründe ılımlı iyileşmenin sürdüğüne işaret etti. Böylece faaliyet koşulları son 6 ay boyunca güçlendi. Son ankette öne çıkan olumlu gelişme, imalat sanayi üretiminin güçlü bir şekilde artması ve bu artışın önceki aya göre hızlanması oldu. Eğilim olarak 4. aya ulaşan büyüme aynı zamanda Temmuz 2021'den bu yana en yüksek hızla ölçüldü. Sektörlerin yarısında da istihdam artışı görüldü. Günün bir başka önemli verisi dış ticarette de Haziran karnesi belli oldu. Rakamlarda 9 günlük bayram tatilinin etkisi görülürken Türkiye'nin ihracatı yaklaşık 21 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. İthalat son 20 ayın en düşük seviyesine geriledi. Haziran ayının dış ticaret açığı da %34,5 oranında azaldı.
İhracat 20 milyar dolar seviyesini aştı. İthalat %16,8 azaldı. İhracatın ithalatı karşılama oranı %80'e dayandı. Dış ticaret açığı %34,5 oranında geriledi. Dış ticarette Haziran karnesi belli oldu. Ticaret Bakanlığı'nın verilerine göre Türkiye'nin dış satımı yılın 6. ayında 20,9 milyar dolar olarak kayıtlara geçti. Rakam 2023'ün ilk 5 ayındaki aylık ortalama dış satımın üstünde gerçekleşirken 2022'nin aynı dönemine göre %10,5'luk azalışa işaret etti. Bakanlık da ihracattaki düşüşte 9 günlük bayram tatili etkisine dikkat çekti. Ocak-Haziran dönemine bakıldığında ise Türkiye'nin ihracatının 123,3 milyar dolar olduğu görüldü. Haziran ayı ithalat rakamlarında da %16,8'lik sert bir düşüş yaşandı. Türkiye'nin ithalatı 26,3 milyar dolara geriledi. Böylece son 20 ayın en düşük seviyesini gördü. 6 aylık dönemde ise %4,3'lük azalışla 184,7 milyar dolar oldu.
Haziran ayında dış ticaret açığında %34,5'luk düşüş yaşanırken ihracatın ithalatı karşılama oranı ise %73,9'dan %79,5'a yükseldi. Bu oran dış ticaret dengesinde olumlu gidişatın önemli bir göstergesi olarak öne çıktı. Bu dönemde katma değerli ihracattaki yükselişte dikkat çekti. Yüksek ve orta teknolojili ürün ihracatının imalat içindeki payı %36,9'dan %40,8'e yükseldi. Haziran'da ihracatta ilk sırayı 1,7 milyar dolarla Almanya alırken en çok ithalat yapılan ülke ise 3,8 milyar dolarla Çin oldu.
Merkez Bankası geçen ay faiz kararını da açıkladı. Para Politikası Kurulu metninde vurguladığı sadeleşme sürecine devam ediyor. Merkez döviz pozisyonunun raporlanmasında ertelemeye gittiğini duyurdu. Merkez Bankası tüzel kişi müşterilerin özel döviz pozisyon raporlamalarında kolaylığa gitti. Yeni uygulamayla birlikte daha önce raporlama yükümlülüğü toplam kredi bakiyesi 10 milyon lirayla 50 milyon lira arasında olan firmalar için 2024 yılı Ocak ayına toplam kredi bakiyesi 50 milyon lira ve üzeri olan firmalar içinse 30 Haziran'a ertelenen raporlama yükümlülüğü Ocak 2024 raporlama döneminden başlayacak şekilde güncellendi. Kritik bir başka veriyle devam ediyoruz. İstanbul enflasyonu, biliyorsunuz enflasyonun da öncü göstergesi Türkiye enflasyonu açısından önemli bir veri. Haziran'da perakende fiyatlarda aylık bazda %3,46 oranında artış görüldü. İstanbul Ticaret Odası Haziran ayı fiyat gelişmelerini açıkladı. Aylık bazda %3,46 oranında artış yaşanırken yıllık bazda bakıldığında ise perakende fiyatlardaki artış oranı %55,19 oldu. Toptan fiyatlarda da aylık bazda %4,32'lik yükseliş gerçekleşti. Yıllıkta ise %64,27 oranında artış görüldü. Evet, saatlerimiz 12.40'ı gösteriyor. Uzun bayram tatili sonrası piyasalarda durum ne? Hemen piyasalara bakacağız. Salı günü yarım gün açıkta, hatırlayacaksınız. Borsa yükselişini üst üste dördüncü güne taşımıştı ve %0,46 artıda 5759 puandan kapanmıştı. Yeni güne, yeni haftaya ise rekorla başladı. %1,88 değer kazanarak 5867 puandan güne başladı ve şu saat itibariyle de yükselişini sürdürdüğünü görüyoruz. 6000 puana yaklaşıyor Borsa İstanbul 100 endeksi %4'lük artıda 5989 seviyesinde. Borsa İstanbul 30 endeksinde de yukarı yönlü bir seyir görüyoruz. 6651 puandan işlem görüyor.
Hemen kur tarafına bakalım. Kur tarafında haftayı 26 liranın üzerinde başladı dolar. 26.07 seviyesini görüyoruz. Euro'da da 28.36 seviyesini görüyoruz. Altın tarafına bakalım. Altın yatırımcıların ABD ekonomisinin güç kaybettiğine dair yeni işaretlere karşı risk iştahının getirisinin değerlenmesiyle yatay bir seyir izliyor. Gram altın tarafındaysa rekor var. Hatta Cumhuriyet altını 6 ayda %45 prim yaptı. Ons tarafında gerileyen bir seyir var. Uluslararası piyasalarda altının onsu 1913 dolardan işlem görüyor. İçeride gram altın 1603 rekor seviye, tarihi rekor seviye. Çeyrek altın 2622, Cumhuriyet altını da 10.832 liradan işlem görüyor. Petrol tarafındaysa petrol talepte yaşanan zorluklar ve arz tarafında görünümün karmaşıklaşmasıyla yılın ikinci yarısına sakin bir seyirle başladı ama hafif yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Uluslararası piyasalarda Brent ham petrolün varil fiyatı da 76,52 dolardan işlem görüyor. Son olarak faize bakalım. Tahvil faizi 14,91, repo faizi de 11,61. Evet, bayram sonrası haftanın ilk işlem gününde piyasalardaki durumu konuğumuzla değerlendireceğiz. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ bizimle beraber. Eda Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Elif Hanım, iyi yayınlar, iyi haftalar.
Çok teşekkür ediyoruz size de. Evet, borsa yeni güne, yeni haftaya rekorla başladı. Aslında salı günü de yarım gündü borsa ama pazartesiye de yine rekor bir seviyeyle başlamıştı. 6000 seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Ne dersiniz? Yükseliş eğilimine girdi diyebilir miyiz artık?
Kısa vadeli için evet ama nereye kadar yükselir sorusunun ne yazık ki cevabı yok. Zaten yeni haftaya alıcılı bir başlangıç beklentimiz vardı. Dolayısıyla beklentilerimiz doğrultusunda bir harekette gördük. İfade ettiğiniz gibi geçtiğimiz hafta yarım gün Arife günü sebebiyle de biz aslında piyasada düşük bir hacim olur dedik. Çok fazla hareket olmaz dedik ama ona rağmen Borsa İstanbul 5766 puanla zirvesini tazelemişti ve zirvesinin bir miktar altında 5759 puandan bir kapanış gerçekleştirdi. Yeni haftaya başlarken 5800'lerin üzerinde açtık ve 5991 puanda son zirvemiz bulunuyor. Şimdilik hani evet yeni zirvelerin test edilmesini bekleyebiliriz. Sektörel anlamda da değerlendirdiğim zaman neredeyse bugün tüm sektörlerin ben Borsa İstanbul'a eşlik ettiğini görüyorum. Özellikle ön plana çıkan sektörlere baktığımda da %7,5'luk getiri havacılıkta, %5'lik getiri de madencilikte var. Diğer sektörlerde yine yatay da olsa en azından Borsa İstanbul'daki yükselişi Desteklemekte. Tabii ki 6000 puanlara zaten çok az bir dilim kaldı. Dolayısıyla 6000 puanları konuşabiliriz ama burada önemli olan 6000 puan seviyesinin üzerinde hareketini koruyup koruyamayacağı olacaktır. Bu da bence önümüzdeki dönemde yaşanacak gelişmeler doğrultusunda biraz daha netlik kazanır diye düşünüyorum. Şimdi biz sizinle bayram öncesi de yayın yaparken özellikle Merkez Bankası'nı konuşmuştuk. Hatta Merkez Bankası haftasıydı. Bizim için kritik bir haftaydı. Evet, gelinen noktada alınan karar doğrultusunda önümüzdeki dönemde de özellikle faiz artışlarına devam edilecek mesajı geldi. Ama çok şahin bir Merkez Bankası yoktu karşımızda. Piyasada bundan sonraki döneme gözü çevirdi. Yani uygulanacak politika olsun, atılacak adımlar olsun ve en önemlisi güven ortamının kurulması. Çünkü biz biraz daha bayramdan sonra piyasanın daha net bir şekilde tepki vermeye başlayacağını düşündüğümüz için aslında beklentiler doğrultusunda hareket ediyor. Pozitif bir piyasa var. En azından yeni ekonomi yönetiminin piyasayla iletişim kuruyor olması, bazı atılacak adımlarının sinyallerini veriyor olmaları bir nebze de olsa bence bu tarafı pozitif etkilediğini düşünüyorum. Bir tarafta da baktığınız zaman zaten yatırımcılar getiri arayışında. Dolayısıyla bu da zaten Borsa İstanbul'a yönelik talebin aslında canlı kalmasını da sağlıyor. Tabii ki geçtiğimiz yılki gibi bir tablo yok ama yine de yılın kalanı açısından ben Borsa İstanbul'daki yükselişin devam edebileceğini, yer yer satışlarla karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle geri çekilmeleri işte yatırımcılar birer fırsat olarak değerlendirmeli. Sadece az önce de söylediğim gibi geçtiğimiz yılki gibi bir tablo yok. Yani baktığınız zaman biraz daha şirketler, sektörler arasında ayrışmalar var. Bazı şirketler, bazı sektörler daha farklı tepki verebilir. Bazıları piyasanın gerisinde de kalabilir. Bu yüzden de hani yatırımcıların biraz daha dikkatli bir şekilde portföy seçimi yapması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, altını da konuşalım. Şimdi altının ons tarafında yatay bir seyir var. Hatta biraz önce ben piyasalara baktığım sırada aşağı yönlü bir hareket vardı ama gram altında haftaya tarihi rekor seviyeyi görerek başladı. Cumhuriyet altını 6 ayda %45 prim yaptı. Altın için ne dersiniz?
Şimdi onsta ifade ettiğiniz gibi yatay bir görünüm söz konusu. Dolayısıyla gram altın hareketi biraz daha dolar tarafından destekleniyor. Dolar TL'de de 26 liraların üzerindeyiz sabah saatlerinden bu yana baktığımdaki görünüme. Şimdi onsta zayıf görünüm devam eder ama dolarda bu seviyeleri konuşmayı sürdürürsek gram altında da geri çekilmelerin ben sınırlı kalmasını beklerim.
Bu hafta küresel tarafta önemli bir hafta. Amerika'da istihdam haftası. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Dolayısıyla açıklanacak veri dolar negatif bir algı yaratırsa o zaman ons altın 1900 dolar seviyesinin üzerinde hareketini güçlendirebilir. Dolar TL konuştuğumuz seviyelerde kalırsa bu durum gram altındaki yükselişi bir miktar daha hızlandırabilir diye düşünüyorum. Yani şu anda onstan çok destek alamadığı için evet gram altında 1651 lira ile rekor seviyeyi görsek bile yine de belli noktalarda dengelenmeye çalıştığını gözlemliyorum. O yüzden bence bu hafta Amerika tarafından açıklanacak veriler, Fed üyelerinin konuşmaları yine doları etkileyebileceği gibi ons altında etkileyebilir.
Evet.
Son olarak gram altında şunu söyleyebilirim Elif Hanım. Özellikle Ekim ve Aralık vadeli fiyatlara bakıyorum 1700 ve 1800 liralarda. Yani piyasa önümüzdeki dönem için yükseliş beklentisi içerisinde.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ, değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için güzel bir hafta geçirmenizi diliyoruz ve devam ediyoruz haber turuyla.
Resesyon ve belirsizlik endişeleri nedeniyle negatif bir görünüme sahip olan ABD ekonomisi ilk çeyrekte beklentilerin üstünde %2 büyüdü. Söz konusu büyümede itici güç olarak tüketici harcamaları, federal hükümet harcamaları ve konut dışı sabit yatırımlardaki artışlar ön plana çıktı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's ise küresel büyüme tahminini yükseltti. Kuruluş, 2023 öngörüsünü %2,7'den %2,9'a çıkardı. Uzun vadeli büyüme tahminlerine yönelik görüşlerin de yer aldığı raporda, küresel ekonomide artık daha sığ bir yavaşlama beklendiği ve resesyon olasılıklarının azaldığı vurgulandı. Avrupa Merkez Bankası faizde zirveyi ne zaman görecek? Merak edilen soruya yanıt bankanın başkanı Lagarde'dan geldi. Lagarde, yakın gelecekte faizlerde zirve noktalara ulaşma ihtimalinin olası görünmediğine dikkat çekti. Banka Haziran toplantısında 3 temel politika faizini 25 baz puan artırarak yüksek enflasyonla mücadelede faiz oranlarını ard arda 8. kez yükseltmişti.
Activity broadly in line.
Amerikalı şirketlerin işten çıkarma dalgası büyüyor. Otomobil üreticisi Ford, ABD ve Kanada'da çalışan sayısını azaltacağını duyurdu. Söz konusu kararın maliyetleri düşürmek ve yatırımları arttırmak için alındığı belirtildi. Şirket, geçen yılda çoğunluğu Kuzey Amerika'da olmak üzere küresel çapta 3000 kişinin işine son verdiğini açıklamıştı.
Önemli bir hatırlatma da yapalım. Kamu alacaklarının yeniden yapılandırma sürecinde artık sona gelindi. Düzenlemeden yararlanmak isteyenlerin bugün mesai bitimine kadar başvuru yapması gerekiyor. Yapılandırılan borçlar peşin veya taksitler halinde ödenebilecek. İlk taksit ödeme süresi ise 31 Temmuz'da olacak diyelim ve kahve molasını noktalayalım. Hoşçakalın.